Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere Gmail hesabı kurmadan bir kanalınız varken ek bir kanal nasıl oluşturabileceğinizi gösterelim. Çok basit bir işlemle. Evet, şu anda YouTube'un giriş sayfasındayız. Bizim kanal simgemize tıklıyoruz. Burada kanalınız bölümüne tıklıyoruz. Buradan tekrar gelerek ayarlar bölümüne tıklıyoruz. Burada yeni kanal oluştura tıklıyoruz arkadaşlar. Evet, bakın hiçbir Gmail hesabı kurmadan sadece bu hesaptan tekrar giriş yaparak iki kanalınızı da yönetebileceksiniz. Marka hesabın adı ne olsun diye soruyor. Hiç düşünmedim. Evet, sizlerle birlikte hemen yapalım. Game Monster, Game Game Speed olsun. Evet, daha yeni aklıma geldi. Oluştur diyoruz. Telefon numaranızı istiyor arkadaşlar. Telefon numaranızı yazıyoruz buraya. Kısa mesaj S M S diyoruz. Bu seçeneği seçtikten sonra devam et diyoruz. Doğrulama kodu gelecek birazdan telefonumuza. Hemen telefonumu aldım. Mesajım geldi. Google'dan tıkladım. Kodu iki dört altı haneli bir kod. Onu yazıyorum şu anda. Devam et seçeneğine tıkladım. İşlem yapılıyor. Bekliyoruz. Evet, şu anda bakın şuraya sanki Gmail ile yeni bir hesap kurmuşuz gibi otuz saniyede bir hesap kurduk arkadaşlar. Bunu üç, dört, beş diye çıkartabilirsiniz. Peki diğer konuları anlatmadan eski hesabıma nasıl geçerim diye merak ediyorsanız buraya tıklayıp hesap değiştir kısmına geldik, geldiğiniz zaman Teknis bölümüne tekrar geçebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, burada teknis T V gmail nokta com'da iki tane YouTube hesabım var.
Bunu da göstermiş olduğum şekilde kuruyorsunuz. Dilerseniz bir tane daha kurabilirsiniz. Burada tekrardan kanalı özelleştir kısmına gelerek kapak fotoğrafı, profil resmi, varsayılan ayarları hepsini yapabilirsiniz. Diğer derslerimde anlatmıştım. Bakmadıysanız bakmanızı tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da.